Aa, ne oldu ya? Neredeyim ben? Burası neresi? Aa, neresi burası? Neresi burası? Burası başka bir dünya. Ne oldu ki acaba? Hayır, olamaz. Işınlanmışım. Kendi evimde değilim. Hayır, olamaz. Hayır. Burası neresi böyle? Hiçbir yer yok. Yani. O. Outro. Aa, sahte bir araba. Bu ne? Ne kadar değişik bir araba. Bizim gerçek arabalar gibi değil. Aa. Neresi burası? Neyse, birazcık gezeyim. Anne, baba, neredesiniz? Nerede bunlar? Acaba neredeyim? Yoksa beni kaçırdılar mı? Bunları da düşünmek istemiyorum. Hayır, olamaz. Acaba dün biri bana umarım bizim yaşadıklarımızın aynısını sen de yaşarsın demişti. Acaba o kadının dileği gerçek mi oldu? Bu şehir neresi? Araba yok, çok ıssız, kimse yok. Bir saattir aynı yeri geziyorum ve hiçbir şey yok. Abi, abla, beni duymuyor musunuz?
Neredesiniz? Of. Lütfen beni duyun. Abi, abla, anne. Beni duymuyor musunuz? Neyse, birazcık gezeyim. Kimse yok mu? Lütfen cevap verin. Lütfen. Hava da karardı. Ne yapacağım? Aa, biri. Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin?
Ben Recep.
Peki buralara nasıl geldin? Buralara nasıl geldin dedim.
Buraları bilmem. Bir şekilde geldim. Ben de bilmiyorum. Bir gece uyudum. Ondan sonra bir kalktım. Burada doğdum, buldum kendimi.
Evet, ben de öyleydim. Peki burası nere? Hemen kalacak bir yer bulmalıyız. Beni takip et.
Tamam.
Ya da sen kalacak bir yer bilirsin. Bizi oraya götürebilir misin?
Bilmem, belki bir otele,
Aa, şimdi hatırladım.
bir tane otele gidebiliriz belki.
Olabilir. Aa, şimdi hatırladım. Üzerimde kalan bir tane yatağı kırmıştım. Gel buraya, gel yanıma, ikimiz de yatıp uyuyalım şu kenarda.
Tamam, geliyorum.
Ah, koydum iki tane.
Teşekkürler.
Hadi uyuyalım.
Hadi. Sabah olmuş.
Evet, günaydın.
Günaydın.
Peki en son anne ve babanı gördüğünde nereye görmüştün?
En son bir tane kasabada oturuyordum. Ondan sonra bir gece yattım. Kendimi burada buldum.
Ben de o şekilde.
Arkadaş olalım mı?
Evet.
Tamam. Hadi gel gezelim.
Senin adın neydi bu arada?
Recep.
Benim adım da Efe.
Tanı
Hemen kalacak bir yer bulmamız lazım Recep.
Hadi. Doğru diyorsun Efe.
Bir dakika. Burası ne?
Bilmem. Girelim mi?
Girelim.
Hadi.
Ama ben bir yer takılı kaldım. Evet. Burası sanki bir otele benziyor. Kilitli kapısı var. Aa, merdiven. Oo. Kalacak. Elimde hala yatak var ama Allah'ım. Neresi burası? Burası nere? Acilen bir yer bulmamız gerekir. Buralar çok yüksek. Oo, ben biraz daha hızlandım. Oo.
Ben daha gelemedim.
Oo, oo, oo. Burası neresi? Hiçbir otel yok. Sen gelip buralara gelirken hiçbir otel gördün mü?
Hayır.
<coughs> Biraz hızlı olmalıyız. Allah Allah. Burası da ne yüksekmiş. Evet, sonunda geldik. Acilen bir ev ya da bir otel bulmamız gerekiyor.
Doğru diyorsun.
Ben buralarda bir tane kalacak ev görmüştüm. Ama neredeydi o ev? Avrin Kuntari Flag. Burası neresi be böyle? Şurayı kırdım.
Geliyorum arkadaşım. Aa, buralardan belki bir şey çıkabilir.
Allah Allah. Ha, evet girişi buradaymış. Burası neresi ki? Aa, altın elma.
Ben yiyebilir miyim? Ama geri yemiyorum. O yüzden sen yiyebilirsin.
Peki.